Herkese selam olsun. Arkadaşlar burada yeni yılınızın hayırlı, huzurlu bir yıl olmasını temenni ederim. Şimdi konuya gelecek olursak arkadaşlar, bir ekipmanımız var. Bu ekipmanı zaten fulllemiştik. Bu ekipman faydalı bir ekipman arkadaşlar. Özellikle CP dolumunda işlevsel, böyle bir kombinasyonla ardışık CP1'i olan, CP2'si olan karakterlere takıldığında çok ciddi anlamda fayda sağlıyor. Paylaşmak istedim. Bunu Sub-Zero ile oynarken keşfettim. Ya daha çok efektlerinden dolayı kullanalım. Hem de blok kırması iyi. Ama sonradan baktım CP doluyor. Bunu fark edince ne dedim, böyle bir içerik çekeyim. Şimdi arkadaşlar normal haliyle, yani ekipmanı takmadan kullanalım, bir maç yapalım, görelim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Uzun zamandır videoda çekmiyorum zaten. Böyle fark ettiğim bir şeyler olursa arada bir çekmeye devam edeceğiz. Ya da etkinlik vesaire. Şimdi bu maçı geçiyorum. Bu maçta zaten Scorpion olduğu için bize yakma efekti bırakacak, gerek yok. Yani geçmesem de olur ama olsun. Bu maçta gerek yok. Şöyle konuyu anlatabileceğimiz bir maç olsun. Şimdi bu maça girelim. Yani sınırsız CP diyebiliriz arkadaşlar. CP1 atma ya da CP2. Ekipman güzel, x'lemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada CP1'i atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir vurduğumda dolum falan yok. CP1'imiz dolmuyor. Şimdi tekrar ediyorum. Yani düz komboyla CP doldurup genelde CP'lerimizi biz bu şekilde kullanıyoruz. CP1, CP2. O ekipmandaki özellik ciddi anlamda bu dolumu sağlıyor ve bunu bir combo haline, ardışık bir combo haline getirebiliyoruz. Şimdi maçtan çıkalım. Yeni bir maça girelim. Ekipmanımızı takalım önce. Hemen Noob Saibot'u da aldım ki rakipten gelen herhangi bir saldırıda bizi kollasın, korusun diye. Bu maçı da geçelim.
Yeni başlayan arkadaşlarımız özellikle ekipman konusunda biriktirdiği belki Fusion kağıtlar vardır. Bu ekipman üzerinden değerlendirebilir. Güzel bir ekipman. Bu maçı da geçelim. Tamam, bu maç uygun. Bunu da deneyebiliriz. Bu aralar oyunu da boşladık arkadaşlar. Öyle çok zaman bulamıyorum. Fark ettiğim içerikleri çekmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir bakın, CP1'i vurduğumda gördünüz mü? Yani bu şekilde devamlı CP1 atabilme olasılığı var. Ekipman güzel. Zaten biliyorsunuz bu oyunda çoğu ekipman çöp. Yani bunun gibi devamlı böyle düz vuruş yapıp normalde CP kazanıyoruz. Yani ekipmanın sayesinde CP1'imiz kendini dolduruyor. Güzel bir ekipman. Ben sevdim. Bu aralar özellikle hep bu ekipmanı kullanıyorum karakterlerde. Sizinle de bunu paylaşayım istedim. Umarım içeriği faydalı bulmuşsunuzdur. Anlatmak istediğimiz buydu arkadaşlar. Bir nebze de olsa fark ettiğimiz bir şeyi paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı seneler.